Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ALLEBEN Mahallesi Kreş Binası Bakım Onarım Yapımı İşi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize iki istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. AGF İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2. Piramit İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Sırasıyla teklifleri açıyoruz. İlk sırada AGF İnşaat'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, teklifini okuyorum. 5.591.856 lira 10 kuruş teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi bilgiler var. Yan BİS belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci isteklinin teklifini açacağız. Piramit yapının teklifini açıyoruz. Piramit İnşaat teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 4.904.655 lira 66 kuruş teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi bilgileri var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Diğer taraftan mezuniyet belgesi de işlenen belgesi olarak sunulmuş. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren tüm isteklerini tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeter bilgisindeki tabloları var ile kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyetini okuyup oturumu sonlandıracağım. 5.630.269 lira 92 kuruş. Teşekkürler.